İyi akşamlar kuzucuklarım. Nasılsınız? İyiyiz inşallah. Evet, bugünkü masalımız Dört Mevsim. Siz en çok hangi mevsimi seviyorsunuz? Güneşin ilk sıcak parıltılarıyla içimizi ısıtmaya başlayan ilkbaharı mı? Denizin ve kumun tadını doyasıya çıkarabildiğimiz yazı mı? Dökülen yaprakların mükemmel görüntüsüyle sonbaharı mı? Yoksa kardan adam yapıp kar topu oynayarak geçirdiğimiz kışı mı? İşte bu soruya cevap vermek için mevsimler bir araya gelmiş ve başlamışlar konuşmaya. Her biri kendine o kadar çok güveniyormuş ki rahatlıkla "İnsanlar en çok beni seviyor" diyebiliyormuş. Kış başlamış söze ve "Benim getirdiğim kar herkesi mutlu eder. Etraf bembeyaz bir örtüyle kaplanır ve herkesin yüzüne bir gülümseme yerleşir. Hele de çocuklar. Çocuklar bayılır bana. Kar ile oynamaya doyamazlar" demiş. İlkbahar girmiş hemen lafa ve "Ağaçların yeşermesi ve çiçeklerin açmasıyla birlikte insanlar en çok beni sevinçle karşılar. Kırlarda koşar eğlenir, pikniklere giderler" demiş. Yaz durur mu? Başlamış kendini anlatmaya. "Yaz aylarının keyfi hiçbirinizde olamaz. İnsanlar yaz gelince hemen tatile gider, denize girer ve bolca güneşlenirler. En sevdikleri mevsim tabii ki yazdır" demiş. Sonbahar aylarının sakinliği hiçbirinizde yok. İnsanlar yağmurda yürümeyi ve toprak kokusunu içlerine çekmeyi çok severler diye kendini açıklamış. Ve dört mevsimin bu tatlı çekişmesi yıllar geçtikçe, dünya döndükçe devam etmiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, iyi uykular kuzucuklarım.